Ya bu seyirciler hazır mıyız'a da uyuz oluyor. Neyse ben başlıyorum her türlü. Şimdi sen de biliyorsun ben bir kere kafaya koymuştum. Mahalledeki petrolü bulacak.
Büyük Hilmi zafere gider. Zafere gider. Zafere gider. Büyük Hilmi hep kazanır. Hep kazanır. Hep kazanır. Allah Allah. Hayrola Targıt? Ne yapıyorsun burada?
Hayırdır Hilmi? Asıl sen ne yapıyorsun? Bunlar kim ya?
Avukatlarım, muhasebecilerim, işletme müdürlerim. Daha doğrusu bir kısmı. Kondisyonu yetmeyenleri dönerken toplayacağız. Ve primlerini keseceğiz. Bu vücut bir tesadüf değil. Targıt, şimdi sen soruma cevap ver bakalım. Ne yapıyorsun burada? Hı?
Petrol arıyor.
Kıta dur! Ya bir işin Naci Bey'de durursun. Ne dediydin sen Targıt?
Petrol arıyorum. Hani beni önlerine yesinler diye attığın o petrol baronları var ya. Çok müstesna iş adamları çıktılar ya. Ortak olduk. Sermaye onlardan, emek benden.
Senin petrol baronu dediğin, bayi toplantısında otel bornozu çalan adamlar. Sermaye dediğin iki kürek, bir kazma. Bu delik deşik ettiğin arazi de bana ait köpek, avukatlar. 4 saniye, fena değil.
Burası senin arazin mi ya? Ne bileyim ben, bilmiyorduk ki. Tamam o zaman biz gidiyoruz, başka bir yer buluruz.
Hiçbir yere gitmiyorsun Targıt. Şu çevrede gördüğüm bütün boş arsalar bana ait. Ayrıca özel mülküme zarar verdiğin için istersem senin canını okurum. Okur muyum? Okursun!
Okursun!
Oho! Maşallah maşallah.
Peki ne olacak şimdi?
Benim için çalışacaksın Targıt. Eğer ki petrol bulursan sana küçücük bir yüzde veririm. Ha ola ki bulamadın bana hiçbir şey olmaz. Dağ gibi bor yatırımım beni bekliyor. <laughs> Sürekli kazanıyorum. Boyuna kazanıyorum. Bölük ileri marş! Büyük Hilmi zafere gider. Zafere gider. Büyük Hilmi hep kazanır. Hep kazanır. Hep kazanır.
Yani ben durduk yerde Hilmi ile çalışmaya başladım. Bu Hilmi denen adam paranın hem efendisi hem kölesi. Böyle bir herif yani.
Anam bakayım. Yaşayacak mıyım doktor? Ne olur çekinme. Hemen cevap ver. Yaşayacak mıyım?
Oha! Sen nereden çıktın lan? Ayrıca rahatsız olan benim, sen hala kendini düşünüyorsun.
Hilmi bencildir ama seni kendinden kabul ettiği için öyledir. Ben demin sana bir şey olsa ben yaşayamam manasında şey ettim belki. Bir de böyle düşün.
Günde 2 kere bu ilaçtan alın Derya Hanım. Parmağınızı da fazla zorlamayın.
Bakayım. Yine aynı doktor. Bak bak laflara bak. Sanki doktor House. Ya kalk Derya kalk. Özel hastaneye gidelim. Ya orada tanıdığım doktor var. Parasını ayarlarım. Parmağınla istediğin her şeyi yapabilirsin. Hadi.
Bırak lan, bırak! İstemiyorum. Kusura bakmayın. Çalışanlarımı aldım başka yere yolladın. Ben de iki kişinin yapacağı işi tek başıma yapayım dedim. Fıçıyı kaldırırken burktum parmağımı. Şimdi de gelmiş burada paranla hava yapıyorsun. Ulan sen ne rezil bir adamsın be!
Fena mı dedim? Fenaysa da fenalıktan demedim. Anladım ben seni. Al şunu. Al şurada biraz nakit var. Parmağına sar, acısını alır. Al ya.
İstemiyorum ulan! <clears throat> Kontrol haftaya demiştiniz değil mi doktor bey?
Evet Derya Hanım.
Hilmi'ciğim, sen insan değilsin biliyorsun değil mi?
Canım. Evet, ben bir meleğim.
Kendinden başka hiç kimseyi düşünmeyen, bencil, ikiyüzlü, aklı fikri parada olan... <laughs> Ya ben bunları bininci kez niye söylüyorum acaba?
Ya söyle söyle. Belki de ben geç anlıyorum. Anla. Söyle söyle. Ne olur vazgeçme hemen benden.
Ulan sen çocuğun nafakasını bile...
Tamam tamam. Çocuğu da söyle. Hepsini söyle Derya. Başka türlü benimle konuşmuyorsun ki. Eğer ki ben senin nafakanı ödersem sen bir daha beni ne ararsın ne sorarsın. Tabii Allah'tan bar var.
Bar. Al başına çal barı. Ulan senin o suratını görmek istemiyorum. İstifa ettim lan bardan.
Ne? Derya, istimnaz edemezsin. Olmaz. Olmaz, bunu yapamazsın. Bunu yapamazsın.
Ulan kendinden başka kimseye hayrın yok.
Deniyorum Derya. İnan ki istiyorum. Ama Hilmi daha bunun bir yolunu bulamadı. Ne olur Derya, iskambil etme. Etme.
Gerçi paraya da ihtiyacım var. Tamam ya tamam. İstifa etmiyorum.
Etme tabii. Ya hiç para kazandıramadan o kadar maaşı başka nereden alacaksın acaba Derya'cığım? Aklını kullan biraz, aklını.
İyi günler.
İyi günler Derya Hanım.
Anam! Bazen hırçın bir kedi oluyor. <laughs> Ya vallahi parmağına bir şey oldu diye ödüm yarıldı doktor ya. Çok korktum. Al bakalım. Çek buradan bir iki tane. Çek, çek, çek. Ne oldu? Gelmiyor değil mi? <laughs> Hepsini birbirine yapıştırdım çünkü. <laughs> Şöyle şuraya uzanayım da bana bir serum bağla. Keyfim yerine gelsin ya. Ya da dur dur. Ofise gönder. Orada böyle masaj koltuğunda böyle lip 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 damlatı damlatı içerim onu. <laughs> Madem ki bütün hastalıklara sen bakıyorsun, o zaman benim psikolojimi de düzelt. Kapatıyorum gözlerimi. Kapattım.
Kapatın Büyük Hilmi Bey.
Ay ne güzelmiş ya. Çok hoşuma gitti. Bir daha söylesene.
Büyük Hilmi Bey.
Keşke hep böyle devam etse. Hilmi doktoru sevdi. Hilmi bunu sevmedi. Hayırdır MacGyver? Yine neyin peşindesin?
Bir şey değil ya. Siz oyunuzu bozmayın. Benim işim 2-3 dakika anca sürer. Leke yapmaz. Merak etme. Sigara içmen yeter.
Bu koku da ne ya? Hanginiz saldı lan?
Yağlı gözleme kokuyor sanki ya. Anam ne güzel yapar.
Benzin ya. Benzin kokuyor.
Ne? Gelin, gelin, gelin. Gelin karakolları alalım. Çabuk, çabuk, çabuk. Manyak bu adam.
Ne oluyor la kahvede? Niye kaçışıyor millet?
Lan. Anlamadım ki abisi. Dur bir dakika dur. Feyyza arıyor.
Alo, abi operasyon tamam mı?
Alo, yok hala bekliyoruz abisi. Bir şey soracağım ya. Sen şimdi Şerif abiye tam olarak nereye kundaklayacağını söyledin değil mi abisi?
Dükkanı kundakla dedim işte.
Dükkan diyor ya. Tesisatçı diye özellikle altını çizdin ama değil mi?
E anlamıştır herhalde. Manyak mı bu adam?
Ya sen adamcağıza niye seçme şansı bırakıyorsun ya? Şerif manyağı şu an bildiğin kahveyi yakıyor. Metin koş!
Ya ne? Lan! Delirmiş bu adam ya.
Adam psikopat beyler. Herkes şarj aletini aldı mı?
Oğlum nasıl? Ya sen bana niye elektrik veriyorsun?
Stresten oldu be abi. İdare et.
Yapma böyle şeyler. Ne konuştuk biz seninle?
Aha.
Şerif amca sakın ha dur.
Yaklaşırsanız yakarım. Yaklaşmasanız da yakacağım ya. Hep bu sahneyi yaşamak istedim. Adrenalin tavan yaptı, tavan.
Tavan yapmasın, ne tavanından bahsediyorsun sen ya? Yakma bizim dükkanımızı abi.
Lan birisi itfaiyeyi arasın, adam kül edecek dükkanı lan. Dur, dur ben ararım. Sizin kontürünüz yoktur şimdi. İtfaiye kaçtı ya?
Hakikaten itfaiyenin numarasını bilen var mı?
1871. Olur mu canım? 1453.
Ya hatırladım ya. 155.
155.
Ha 155.
Kardeşim bizi niye aradınız? Önce itfaiye niye aramıyorsunuz?
Haklısınız amirim. Bu aralar polisle çok görüşüyorum zaten. Bilseydim aramazdım. Amirim sorması ayıp. Bu itfaiyenin numarası kaçtı ya?
Kaçtı ya? Dilimin ucunda. 188'di galiba.
Hani Mefta? Nerede cenaze?
Ya arkadaş bir kişi de itfaiyenin numarasını bilmiyor mu ya?
Tamam ya hatırladım tamam.
Şimdi sen karışmıyorsun. Bu defa ben arıyorum.
Tamam söylüyorum ara.
Hocam sizi de yorduk. Alo. Yanıyoruz. Hemen gelin.
Yanıyoruz deyince biz de başka bir şey anladık ayol.
Pardon bacım sizi de buraya kadar yorduk. Öyle palas pandıras gelmişsiniz. Dolmuş full mü?
Bor işine girdim. Varil varil borları istifliyorum inceden inceden. Çok rahat değilim ama. Sonuçta risk var. Ve Hilmi riski sadece yatakta pampit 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 up yaparken sever.
Hilmi kim?
Hilmi mi kim? Hilmi ulan Hilmi. Adama bak ya. Koskoca Hilmi'yi tanımamazlıktan gelerek hava atıyor ya. Haddini bil. Fakir. Hilmi, Hilmi, Hilmi. Şu küçük dağları görüyor musun?
Gördüm.
İşte onların 49 yıllığına işletim hakkı bende. Bildin mi şimdi Hilmi? Hı?
Yok vallahi. Bilmedim abi.
Büyük dağların işletim hakkını da alacağım. Para mutluluk getiriyor be doktor. Ne diyordum? Cep telefonu ilk çıktığında sabit telefon fabrikasını satıp cep telefonu işine girdiğimde de böyle olmuştu. Evet, hatırlıyorum.
Ben doktor değilim ki.
Cevap verme bana! Cevap verme! Özel üniversite sahibi insanım ben. Bak benim kafamı bozma. Allah'ıma seni tıp fakültesine sokar. 2 yılda doktor olarak mezun ederim, sürünürsün. Polemiğe girme benimle. Hilmi polemiği sadece yatakta pampit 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 up yaparken sever.
Ben kalksam artık.
Geç kalınca patron laf yapıyorlar.
Kaç para ya senin patronun? Otur 2 dakika. Hilmi içini döküyor sana. Bak Hilmi içi deriye çok iyi gelir ya. Yüzüne gözüne sürürsün, baby face olursun. Çok sağlıklı besleniyorum ben. Bir de böyle düşün.
Hilmi Bey, bir psikiyatriste falan görünseniz. Bir de boş damacanayı verseniz de ben gitsem artık.
Boş damacana şişesi. Anam bakayım. Kıl var lan bunun içinde. Ya bırak Allah aşkına. Bayağı kıllı suyu bana kakalamaya çalışıyorsun ya. Ben buna para vermeyi kesinlikle düşünmüyorum. Benden söylemesi.
Abi öyle saçma şey mi olur? Şimdi koydum gördüm.
Kaç lira lan bu su? 8 mi? Tamam ben sana 4 lira vereyim, görmemiş ol. Ya da görmüş ol. Bak ben hayatımın 15-25 yaş kısmı arasında bu taktikle öğle yemeğine hiç para vermedim aslanım. Sen kiminle dans ediyorsun acaba? Hadi hadi. Buyur. Ne yapıyorsun lan? Aç avucunu. Aç. Aç aç aç. 1, 2, 3, 4. Bu kıllı damacananın parası. Bu da sus parası. Hadi bakayım. Nasıl oyalama beni. Oyalama, işim gücüm var benim ya. Bak bir de dolaba çarpıyor. Köpek! Dikkat etsene. 3 kuruş para alıyorsun, 5 kuruş zarar veriyorsun. Köpek! Köpek! Beni borlarımla baş başa bırakın. I am big boring. Kokuyor mu lan bu?
Gel.
Nacizane efendim, nacizane. Tarafımdan tarafınıza. Zabıtamızı rahatlatmak için ufak bir hediye. İlçemizdeki korsanı tamamen bitirdim efendim. Bitirdim.
Ne oluyor ya? Ne bunlar? Neyi bitirdin?
Bitti. Yok. Hiçbir şey kalmadı. Korsan ne var ne yok hepsini satın aldım efendim. Adamları o kadar paraya boğdum ki böyle bunalıma girmiş plaza çalışanları gibi kendi ideallerimi gerçekleştireceğim deyip tırt rock grubu kuranlar mı dersin? Kalp şeklinde çikolata yapacağım deyip pastane açanlar mı dersin? Öyle.
İyi de neden? Neydi sizin mesele? Sen şu işi bir baştan anlatsana.
Derya için.
Yalnız ona büyük şehir bakıyor. Biz daha çok dere falan.
Kurt kocayınca çakallar kepsini yaparmış. Sen de mi büyük Hilmi'yle dalga geçiyorsun? Bar işim vardı benim. Bar açacaktım, açtırmadınız. Açın!
Ha, şu konuyu diyorsun. Talimatlar açık Hilmi Bey. Eksikler tamamlanmadan siz o barı no, tan.
Ha, anam! Anam! Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Umutsuzluğa kapıldım. Ben böyle duygulara hiç kapılmazdım. Yeni bir duygu bu. Buna bir isim bulmam lazım. Ne koysam bu duygunun adını? Hilçök. Hilçök fena değilmiş ya. Anam! Ne demişti lan o mafya bozuntusu? Dostum duvar. Duvara dayanayım o zaman da.
Düşmeyeyim o zaman. Anam! Anam! Turgut değil mi lan o? Ya bari şu Turgut'un fotoğrafını çıkar şuradan. Benim bu halimi görmesin.
Nasıl? Siz Turgut dayımı tanıyor musunuz?
Dayım mı?
Evet dayım.
Bakayım. Turgut senin dayın mı ya? Ya tanımaz olur muyum ya? Kadim dostumdur Turgut benim. Tabii. Turgut, Can, Hilmi. Üç deli yürek, üç afilli delikanlı mektaba çıkardık eskiden. Ne günlerdi ya. <laughs> Niye sordun ki sen ona öyle?
Hilmi Bey, Turgut dayım benim dayım olur.
Onu anladık.
Ben bir zamanlar kendisine bir eşeklik ettim.
Aa, çok ayıp etmişsin. Yapmasaydın keşke öyle.
Keşke. İşte o yüzden bana küstü. Eğer bir şekilde bizi barıştırırsanız siz de bu kadar çaresiz kalmazsınız. Sonuçta iyilik iyilik doğurur.
Bir daha göz kırpsana ya. Doğru anlamış mıyım ona bakacağım. Çünkü Hilmi bazen jest ve mimikleri işine geldiği gibi yorumlar. Bu da öyle olmasın sakın. Hilmi de kayıtlı değil. Bu da kayıtlı değil. Ne anlatmaya çalışıyorsun? Ya dedim ben nereden bileyim sizin prenses olduğunuzu? Bilseydim o ayıp fıkraları anlatmazdım.
Hilmi Bey!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Hilmi Bey!
Lan!
Hilmi Bey merhaba. Efendim müsait olduğunuzda doğum gününüzü öğrenebilirsem size pisik hediye edecektim de. Yani kedi. Anlarsınız ya. Geçen gün sokakta buldum bir tane. O kadar sevimli, minnak, tatlı bir şey ki.
Olmaz. Dog person'ım ben.
Abi.
Kedi sevmem.
Yenge hanım seviyordur belki.
Derya da sevmez. Cıkız.
Ulan köpeğiniz mi kedi besliyor? Delirtmeyin lan beni.
Bağırma ya. Ne köpeği ya? Bir tane vardı. Fabrikaya gece bekçisi alacaktık. Biriyle görüştük. Para istedi. Ben de köpeği oraya yolladım. O koruyor fabrikayı.
E o bahçedeki köpek kimin?
Ne bahçesi ya? Bir tane vardı. Ekip biçmek için bahçıvan alacaktık. Biriyle görüştük. Para istedi. Ben de yıktım. Prefabrik diktim oraya. Çalışma odası yaptım.
E o ev kimin evi o zaman?
Ne evi ya? Bir tane vardı. İki katlıydı. Asabım bozuldu. Altı kat çıktım üstüne. Apartman oldu orası. Ya şuna ev demeyin. Emeğe saygı duyun biraz. Nostalji olsun diye anamdan kalma bir tane ev var. Bir tek ona dokunmuyorum.
Ulan yoksa bunlar beni... Alo! Dilim varmadı lan söylemeye. Bunlar beni cayır cayır. Alo! Söyleyemedim lan. Dur şu mafyalarla konuşmaya gideyim ben.
Ne mafyası lan? Kimi tehdit ediyorsun sen? Hı? Köpek!
Bırak.
Kedimi de sevmiyorum ben. Defol git. Defol lan. Lan defol. Oh, afiyet olsun. Yarasın. Anlaşıldı. Amca masadaki koz yatağı durağı oldu. 15 dakikadan önce kalkmaz bu araba. Amca, 2 gün sonra doğum günüm. İstersen o zaman at, hediye niyetine sayarız ha.
Az önce sarı ikili attı. Ondan 4 el önce de sarı dörtlüyü attığına göre birle başlayan sarılı seri yapmıyor.
Allah Allah. Amca Rehin bağladı vallahi.
Daha önce attığı siyah 12'li, siyah 7'li, sarı 8'li ve kırmızı birliği göz önüne alırsak...
Hepsini ezberlemiş ya.
Elimdeki taşlardan ona en az yarayanı %3 ihtimalle siyah 11'li. <laughs>
Aha! Vallahi da bittim.
Astronomi be!
Hem de okeyle bittim. <laughs> Hilmi amcayı sevdi.
Ne yaptın Salih Hoca ya? Atılır mı o taş?
%3'tü ama. Anlamadım ki siyah 11'li.
Siyah 11 mi? Bir o be, bir. Sen çift görmeye başlamışsın. Ne koyuyorsun suyun içine Allah aşkına ya?
Alkol. Bak, bak. ÖSYM gibi nokta atışı yerleştirdi. Birinci tercihim geldi. <laughs> Amca sen niye bunları böyle tek tek dizdin? Yaramazlık yapıyorlar diye birbirlerinden mi ayırdın?
Ne teki be? Çifte gidiyorum.
Vallahi amca çift görme konusunda kendini geliştirmiş. İstediği zaman rakamları çift görüyor, istediği zaman da taşları çift görüyor. O kadar saydın 8, 7, 6 ne oldu ya?
Baba! Baba! Sizin dede öldü galiba.
Yürü köpek, yürü! İşte size söz verdiğim kara borsa ham petrol satan şerefsiz alçak bu. Gördünüz. Söz verdi, bir daha yapmayacak. Ben yeminimi tutmuş olayım da sevdiğime gideyim. İşim gücüm var ya benim. Neyse, bunu hırpalarken ağzı kapalı kalacak. Fazla hırpalamayın çünkü ben daha sonra bundan para kazanacağım. Sonuçta mahallemin adamı. Bir de böyle düşünün. Eti sizin, kemiği de sizin. Konuşma köpek, konuşma.
Oh, oh, oh.
Turgut Bey, siz Hilmi'nin kusuruna bakmayın. Hı? O bizi yanlış anladı. Hı?
Gözünüzü seveyim bakın yüzüme vurmayın. Ben yüzümle para kazanıyorum kurban olayım.
Vurmak yok. Ne vurması? Hı? Bizim size bir teklifimiz olacak sadece. Bize o sattığınız ham petrolü getirin, litre başı ödeme yapalım biz size. Malum dışarıda petrol dalgalı. Bizim size ihtiyacımız var. Hı? Kabul ederseniz bu da ön ödemeniz.
Tamam. Anlaştık. Meraktan soruyorum ya. Bunu siz bana ödüyorsunuz değil mi? Yani ben size değil.
Evet.
Tamam canım. Anlaştık.
Oldu mu oğlum? Ha? Anne, anne. Çay, kahve.
Bir şey almayacağım Ali. Motor konusunda ne yapacağınızı öğrenmeye geldim.
Çay, kahve, dayak.
Bak, bunu sormak için biraz erken biliyorum ama ne düşündüğünüzü öğrenmem lazım.
Vallahi icatla ilgili artık bir şey düşünmüyoruz. Evvelden vardı ama taze bitti.
Bence birlikte çalışmayı düşünmeliyiz.
Yiğit, özgür bırak kendini. Hadi git.
Git.
Yiğit git. Yiğit git. Get artık here.
Hilmi kendisine ait olmayan bir şeyi merak etti. Düşüncesizmişim. Hı. Ali! Ali! Bir gelsene 2 dakika.
Efendim Hilmi?
Gel gel.
Şu icadı bir anlatsana ya.
Ya neyini anlatacağım işte Hilmi? Bildiğin araba motoru.
Arama motoru ne ya?
Arama değil lan, B ile, B ile taşıt.
Hilmi bunu merak etti. Bak bu adam köpek yavrusu gibi sizin peşinizde dolaşıyor. Sizin şu dükkana gidelim de şu motoru bana bir enine boyuna anlat. Hı?
Vallahi azıcık işim var. Onu bir halledeyim, sonra bakarız.
Hilmi beklemede. Bir şey yani. Dağılmayın.
Barış Reis olsaydı hemen seçerdi dönem başkanı.
Bence de.
Bize mahalleyi karıştırma görevi verilmedi mi lan? Kalkın biraz karıştıralım. Mı? Karıştıralım diyenler. O zaman ilk şu Sezai'ye itlik yapalım. Acayip garezim, acayip garibim, acayip gıcığım o herife. Hışımla çıkalım.
Çıkın çıkın da Sezai sizi böyle dişler dişler kemiklerinizi bile yer. Patron ne oldu lan?
Acil gelmen lazım abi.
Acil mi? Acil ne olabilir ya? Sen burada dur, tabletleri kontrol et. Ne oluyor acaba? Acil ne oldu acaba? O ne ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne yapıyoruz? Ne o? Mühür mü? Bakayım. Anam! Ya ne yapıyoruz? Büyük Hilmi'nin tesisatçısı burası. Siz ne yaptığınızın farkında mısınız acaba?
Yiyecek satılan yerde hijyen kurallarına uymadığın için bu dükkanı mühürletiyoruz abi.
İyi de daha bir şey satmıyoruz ki.
Orasını bilmem.
Aslanım bizim içimizde hallettiğimiz şeyler. Niye böyle yapıyorsunuz ya?
Ya bu sefer seni de beni de aşan bir durum var Hilmi abi. Ya hadi konuşuruz. Yürü lan.
Mendil ağacına gitmezsek başına büyük kötülükler gelecek Hilmi. Uğursuzluk, şanssızlık yakamızı bırakmayacak.
Yok ya. Seni beni aşan derken onu demek istememiştir herhalde. Allah Allah. 16 yıl, 5 ay, 3 gündür ilk defa bir işim ters gitti. Allah! Hilmi bunu ürküş buldu. Büyük Hilmi'nin çöküşü.
Seyirciler hazır mıyız?